Bayağı şöyle
Yolcular, ben polis memuru Zeliha Sezer. Öncelikle iyi yolculuklar diliyorum. Biliyorsunuz bu aralar birçok otobüs kazası meydana geldi. Birçok canımızı kaybettik. Bu kazalarda emniyet kemeri sizi araç içinde veya araç dışına savrulmanızı engelliyor. Emniyetinizi takın, hayatta kalın, iyi yolculuklar diliyorum. Ben polis memuru Zeliha Sezer. Öncelikle iyi yolculuklar diliyorum. Biliyorsunuz ki bu aralar otobüs kazaları meydana geliyor ve birçok canımızı kaybettik bu kazalarda. E, bu kazalarda emniyet kemeri sizi araç içinde veya araç dışına savrulmanızı engelliyor. Emniyet kemerlerinizi takın, hayatta kalın. Emniyet kemerlerinizi takabilir misiniz?
Lütfen yolculuk boyunca çıkarmayın kemerlerinizi.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Çünkü emniyet kemeri ölüm riskini yüzde yetmiş beş oranında azaltıyor.
İyi yolculuklar.
O yüzden emniyet kemerlerimizi takalım.
Emniyet kemerini. Siz de taktınız mı? Tamam. Öncelikle emniyet kemeri sizi araç içinde ya da araç dışına savrulmanızı engeller. Otobüs kazaları meydana geliyor biliyorsunuz bu aralar. Birçok canımızı kaybettik. Size bir şey olmaması için emniyet kemerlerinizi takın. Seni takın mı? Takın. Tamam. Şöyle broşürlerimizden de emniyet kemerinin önemiyle ilgili.
Emniyet kemeri ölüm riskini, kazalardaki ölüm riskini yüzde yetmiş beş azaltıyor. O yüzden e, biz ayrıldıktan sonra çıkarmayın lütfen. Yolculuk sonuna kadar emniyet kemerlerinizi takın. Düşürüyor. Son zamanlarda biliyorsunuz otobüs kazaları arttı. O yüzden emniyet kemerini takalım, hayatta kalalım. Tamam.
Emniyet kemerlerinizle ilgili şöyle.
Yolculuk boyunca da lütfen çıkarmayalım kemerlerimizi.
Emniyet kemerinizi takabilir misiniz?
Takalım kemerlerimizi. Teşekkür ederiz. İyi yolculuklar.
Tamam. Şöyle bir şey.
Takılı, ben kontrol ettim.